Hello kızlar. Ne yapıyorsunuz burada? Seni bekliyorduk Azra. Hayırdır, neden? Sabah yeni bir arkadaşımızın olacağını söylememiş miydi? Aa, o vardı değil mi? Durun bekleyin. Herkese merhabalar. Böyle değişik bir giriş yapmak istedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte otelde LOL açacağız. Evet arkadaşlar, şu an oteldeyiz ve akşam oldu. Her yer sessiz ve sakin. Ben de dedim ki otelde de LOL açmaz mıyım ben? Açarım, evet. Biliyorsunuz bundan önce LOL Surprise LOL açma videolarım var. 2 tane var hem de. Evet, şimdi ama şimdi şöyle bir göstereyim. Fake LOL. Şöyle değişik bir giriş yapmak istedim. Garip oldu valla. Şimdi şöyle fake bir LOL. Dış kapı şöyle. Bence siz azıcık buraya doğru gelin. Gelin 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 gelin. Ha, tamam. Evet, şöyle bir LOL. İşte sahte, çakma bir LOL. Evet, dedim otelde acaba arkadaşlar böyle bir video mu çeksem ve çok iyi bir fikir oldu düşündüm. Arkadaşlar bu arada benim böyle bir otel vlogum var. Onu da izlemeyi unutmayın. Evet, o zaman şimdi açmaya başlayalım. Şuradan açma yeri var. O zaman açıyoruz. İlk katmanını açıyoruz. Şöyle çakma cidden. Bu arada şurada fermuarı var ama açılmıyor. Şimdi çakma ürünleri bilmiyorum. Bu arada bize bir yandan da açacağım. Portakalı soyacağım maalesef ki. Şu çakma ürünleri bilmiyorum. Seviyor muyum, sevmiyor muyum? Karışık yani. Benim hoşuma da gidiyor ama tabii ki de takdir etmiyorum. Evet, birincisini açtık ve tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Çünkü fake, fake, fake. Evet, diğer katmanı da açalım. Ah. Uzun zamandır da LOL açmıyordum. Garip oldu. Hadi bakalım. Korkuyorum. 3, 2, 1. Ah, o ne? <laughs> Arkadaşlar. Bu ne? Squishy çıktı. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Bildiğiniz LOL squishy çıktı. O kadar tipsiz ki. Ben bütün gün bunu mu çantamda taşıyordum? Allah'ım tipe bak, tövbe yarabbim, tövbeler tövbesi. Arkadaşlar squishy çıktı. Gençler yeni arkadaşınızla tanışın. Tövbe yarabbim. Ben bunu sizin arkadaşınız yapmam, kusura bakmayın yani. Çöpleri de şunun içine at. Cidden çok berbat. Arkadaşlar videom çok kısa oldu. Ben böyle bir şey çıkacağını düşünmüyordum. Çünkü bunlar gibi bir şey çıkacağını düşünüyordum. Yani en kötüsü şunun gibi bir şey çıkacağını düşünüyordum. Ama böyle squishy çıkacağını cidden düşünmedim. O yüzden bunu kapatıyorum. Çok kısa olmasını istemiyorum. O yüzden bugün Buranın çarşısından almış olduğumuz bir şeyi açacağım. Ve Ela surprise. Evet arkadaşlar, LOL'lü kumbara buldum ben bugün buranın çarşısından. Ve şimdi sizinle onu açacağız. Cidden o benim için büyük büyük fake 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 oldu. Bu kumbara kitap biriktir yazıyor. Evet. Çok merak ediyorum. <gasps> Ay çok güzel gözüküyor kız. Wow, wow. Şu aşağısını açıyorsunuz. Bir dakika, açıyorsunuz. Ama açamıyorsunuz. <laughs> Karşım. Bu ne, kurban olduğum, bu ne? Tövbe yarabbim tövbe. İşte burasını açıyorsunuz, sonra kırıyorsunuz maalesef ki. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şuradan atıyorsunuz. Bunu açmanız gerek aslında. Aslında az zorlasanız açılır. Neyse. İşte bunu böyle açıyorsunuz ve paralarınız yağıyor. Bence çok güzel. Bayağı da kaliteli bir şey. Evet. Ben cidden beğendim ama o lol bebek bana büyük fiyasko oldu. Cidden. Ay, tövbe yarabbim tövbe. Bir bakmak istiyorum bir daha. Cidden. Yani böyle bir şey. Orada 25 liraydı. Böyle bir şeye ben para bile vermem. Şunlar gibi bir şey çıkacak zannediyordum. Mutlu olmuştum ama. Yani garip, ne diyeyim. Ne diyeyim yani. <laughs> Ne diyeyim, ne diyebilirim ki şu iğrenç şeye. Bir de anahtarlıkmış. Bir de anahtarlıkmış. Evet şöyle. Squishy'miz. Squishy'yi sıkalım, sıkalım, sıkalım. O zaman ben şimdi bunu kapatıyorum. Hatta bunu dışarıda bırakacağım. Dışarıda bırakacağım. Kutusu da zaten bir tövbeler tövbesi ya. Ben dedim kesin plastik bir şey çıkar. Squishy hiç aklıma gelmemişti. Neyse. Ama döndürelim. <laughs> O neydi öyle? O zaman şimdi videomuzun kapanışı yapacağız. Çok kısa oldu bu ne ya? Bu ya. <laughs> Konuşamadım. Çok kısa oldu bu. Bu arada azıcık şöyle havuzu göstermek istiyorum kimse yokken. Sizin de şöyle bir yeni arkadaşınıza kaynaşın hadi. Hadi bak 6. lolüm bu da. Bakın şöyle bir havuzu var. Cidden çok güzel. Şu an sessiz sakin, kimse yok. O zaman arkadaşlar benim bu videom bu kadardı. Cidden şu fake mi fake lol'ü açtık. <laughs> Şöyle oldu. Evet arkadaşlar benim bu videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşuna basmayı, videoma like atmayı, aşağıya yorum atmayı ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Ben buradan böyle havuza doğru uçacağım o zaman. O zaman şimdi bay bay.